Herkese merhaba sevgili çamaşır severler. Bugün siyah sıvı deterjanların gerçekten siyahların rengini soldurmadığını, hatta siyahları koyulaştırdığını ispatlamaya çalışacağım sizlere. Hatırlarsınız ki daha önceki birkaç videomda bahsetmiştim. Bir siyah pantolonum vardı, çok severek giydiğim uzun yıllar. İş yerinde e, yanlışlıkla bir parça çamaşır suyu yüzünden tam görünür yerde dizinin üstünde beyaz fındık büyüklüğünde bir leke olmuştu. Ama o kadar çok seviyordum ki onu giymekten vazgeçmedim ve sürekli siyah sıvı deterjanla yıkamaya başladım. Zaman içinde baktım ki o beyaz çamaşır suyu lekesi siyah pantolondan kaybolmuş. Yok. Ee, normalde hani mürekkeple boyayabiliriz, kalemle boyayabiliriz falan gibi düşünüyoruz ama olmuyor. Maalesef siyah çamaşırlardaki beyaz lekeleri hiçbir şekilde kalemle veya işte herhangi bir boyayla boyadığımız zaman e, sırıtıyor. Ama siyah sıvı deterjanı kullanarak yüksek sıcaklıkta yıkamalar yaparsanız zaman içinde o beyaz lekeler siyaha boyanıyor ve aynı kumaşın rengini alıyor. Kesinlikle ilk günkü gibi lekesiz olarak uzun yıllar kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Şimdi efendim yıkamaya geçiyorum. İlk önce siyah sıvı deterjanımı şöyle kazanın içine döküyorum. Bu kullandığım kazanın içine dökülerek kullanılması gereken bir siyah sıvı deterjan ve yüksek sıcaklıkta yıkama yapacağım. Ee, sıvı deterjanın da çamaşırlarıma nasıl etki ettiğini göstermek için şöyle bir beyaz havlu, ufak bir el bezi atıyorum içine. O da siyah çamaşırlarla birlikte yüksek sıcaklıkta yıkanacak. Bakalım sonuçta e, çamaşır bittiği zaman beyaz havlunun rengi ne olacak? Mix programı seçtim. altmış derece bin iki yüz devir bir saat on sekiz dakika. Speed Perfect yapmıyoruz çünkü amacımız burada çamaşırlarımızın siyah renginin geri gelmesi. Siyah çamaşırlarımızın renklerinin solmaması için nasıl düzgün şekilde yıkayabiliriz? Efendim siyah çamaşırlarımızı muhakkak siyah sıvı deterjanlarla yıkamamız gerekiyor. bir saat ve üzeri süresi olan programlarda artı dayanabileceği en yüksek sıcaklıkta yıkarsak o siyah sıvı deterjanların etkisi çok daha güzel çıkıyor ve renkler uzun süre canlı bir şekilde devam ediyor siyah ve koyu renkli çamaşırlar. Fakat siyah çamaşırlarımızı çok düşük sıcaklıklarda, kısa programlarda ve özellikle toz deterjanlarla yıkadığımızda zaten ilk yıkamada hemen fark ediliyor renklerdeki solma. Böyle e, eskiymiş gibi yeni bir giysi de olsa eski bir görüntü vermeye başlıyor o solgunluk zaten.
Özellikle çamaşır suyu lekesi olmuş koyu renkli ve siyah giysilerimizi mümkün olan en yüksek sıcaklıkta o giysinin kumaşının dayanabileceği, kırışmayacağı, bozulmayacağı en yüksek sıcaklıkta yıkarsanız çok kısa bir zaman sonra o lekenin kaybolduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki deterjanların üzerinde işte yirmi derece, otuz derece, kırk derecede falan etkili oluyor. Evet, tabii ki etkili oluyor, temizliyor. Fakat deterjanın tam olarak etkisinin e, en yüksek seviyede almak istiyorsak olabilecek en yüksek sıcaklıkta ve bol suyla yıkamamız gerekiyor çamaşırlarımızı. E, normal şimdi bir bulaşık deterjanı da mesela alın süngerin üzerine dökün soğuk suda. Köpürüyor, evet köpürüyor. Güzel temizliyor, temizledi. Ama sıcak suda aynı şekilde bir parça deterjan döküp o süngeri sıcak suyun altına tuttuğunuz zaman o köpükle soğuk sudaki köpük birbirine e, kıyaslanamıyor. Çok daha fazla oluyor sıcak suda etki. Şimdi diyeceksiniz ki yüksek sıcaklıkta çok fazla kırışacak. Kırışmaması için ne yapmamız gerekiyor? İlk önce sadece siyah çamaşırlar, koyu renkler için değil, tüm çamaşırlarda, tüm renklerde kazanı tıka basa doldurmamamız gerekiyor. Çünkü biz ne yapıyoruz? Ee, bir kere de halledelim işimizi diye biriktiriyoruz bir sürü çamaşır. Sonra kazan böyle nefes almayacak şekilde hepsini yıkıyoruz. O zaman ne oluyor? Bütün çamaşırlar buruşuk kırışık çıkıyor. Çamaşır makinesine çamaşır yerleştirdiğiniz zaman kilosunu eğer ayarlayamıyorsanız, dikkat edemiyorsanız şöyle bir elinizle ölçeceksiniz. Hiç olmazsa bir, bir buçuk karış kadar kazanla çamaşır arasında boşluk kalacak. Yoksa çamaşır zaten tam temiz çıkmaz, tam temizlenmez. Çünkü dönerken kazana çarpamayacak ki temizlensin. Sırf çamaşır dolu olursa çamaşırlar aynı şekilde dönüp dolaşacak makinenin içinde. O çamaşırların arasına su girmesi, deterjan girmesi ve kazana çarpması gerekiyor ki çamaşırların tam temizlensin ve kırışmasın. Çok dolu olursa kırışır. Artı yumuşatıcı kullanabilirsiniz. Ben sıvı deterjan kullandığım zaman renkli veya siyah hiç fark etmez. Hem kokuları çok güzel oluyor hem de yumuşak çıkarttığı için yumuşatıcı kullanmıyorum. Toz deterjanla ihtiyaç oluyor. Yumuşatıcı kullanabilirsiniz. Yumuşatıcı eklerseniz eğer yumuşatıcı gözünüze, o zaten çamaşırdaki kırışıklıkları biraz alacaktır. E, bir de az çamaşır varsa tamamen böyle e, ütüye hazır veya hiç ütülemenize bile gerek kalmayacak şekilde çıkacaktır çamaşırlar. Mix programı candır. Bol su aldığı için hem çamaşırlar kırışmıyor hem de çok daha güzel temizleniyor.
Yıkama bitti. En başta sizlere göstermek için içine koyduğum beyaz el bezi dibine yapışmış, bütün makineyi boşaltmak zorunda kaldım bunu bulabilmek için. Rengi tam olarak alabilmek için gün ışığına çıktım. Renk kararmış. Hatta şöyle yapalım. Bir beyaz eşyanın üzerine koyup öyle göstereyim size renk farkını. Şimdi fark daha belirgin oldu. Bu demektir ki siyah deterjanlar her zaman için siyah ve koyu renkli çamaşırları daha güzel yıkıyor diğer ürünlere göre ve ilk günkü canlılığını koruyabiliyor siyah olması açısından, koyu renk olması açısından. Çamaşır suyu lekesi olmuş siyah giysilerinizi bu şekilde yıkarsanız zaman içinde o beyaz kısım yok olup gidecektir. Siz de ilk günkü hevesle kullanmaya devam edebilirsiniz. Ve son bir şey daha. Efendim, siyahlarım neden tozlu çıkıyor diyenler için e, muhakkak ki halı, kilim, işte e, paspas veya toz bezi gibi ürünleri yıkadığınızda makinenizin filtresini temizleyin. Çünkü onlarda çok fazla toz oluyor. E, halılarda, işte paspaslarda e, tüy, kıl, her şey birikiyor. Onlar tabii ki makinenin filtresinde kalıyor. E, suyla beraber karışabilir kazana. Muhakkak ki filtrenizi temizleyin. Ondan sonra diğer yıkamalarınıza geçin. Ve evinize tüylü dostlarınız varsa, diyelim ki koltuk kılıflarını veya işte e, koltuk örtülerini yıkayacaksınız. Muhakkak ki silkeleyip o şekilde makineye atın. Ve yine hav bırakmaya meyilli havlularınız veya işte e, triko kazaklarınız, yün kazaklarınız olabilir. Bunlarda da tüy, e, örgüden dolayı olan tüyleri dökebilir. Onları da aynı şekilde yıkadıktan sonra muhakkak ki filtrenizi temizleyin. Bu sayede siyahlarınız hiçbir şekilde tüylü veya işte tozlu olarak çıkmaz. Ve efendim diyorum ki evinizden çamaşır, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.